Diyarbakır Tarım Kredi Kooperatifi'nin önündeyiz. Yanında Diyarbakır Yenişehir Ziraat Odası Başkanı Süleyman İskenderoğlu var. Çiftçilerin sorunları var. Tam ekim zamanı en fazla ihtiyaç duyulan iş gübre. Geçen dönemden kalan paralarını yatırmışlar. Şimdi gübre almaları lazım. altı yüz ton sipariş geçilmiş ama maalesef bir ton bile gübre yok. Çiftçi şimdi ekim yapmayacaksa ne zaman yapacak? Sadece Diyarbakır'la ilgili değil bu sorun, bütün Türkiye'yle ilgili. Tam da ekim zamanı. Ekim zamanı geçerse artık tarlaya ekemeyecekler. Buradan sesleniyorum. Mutlaka bu sorunu çözün.
Çiftçilerimizin e, iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe geçecek. Ekim dönemi e, çiftçinin tarım kredi kooperatifine varsa borcunu ödemiş, limiti açılmış, e, gübre alacak, gübre siparişi geçmiş on beş yirmi gün önceden e, Tarım Kredi Kooperatifi e, Merkez Birliği buraya gönder, gübre göndermiyor ki, Diyarbakır'a gübre göndermiyor ki e, Diyarbakır Tarım Kredi de çiftçiye gübreyi dağıtsın. Çiftçi mağdur. Eğer bugün çiftçi ekim yapamıyorsa, ekim, ekim ayının ismi e, Ekim'den geliyor. Yani buğday, arpa ekiminden geliyor. Eğer bugün ekemiyorsak ne zaman ekeceğiz? Biz mahvolduk, çiftçi perişan oldu. Sesimizi duysunlar.